Aha! Remix! Mr. Flavor Body Dance Hall. And a shower remix. You know. Olingo continues after all.
Come on.
Alcohol, alcohol. No things are going in. All the girls them. Yeah, give it to them. Hey, hey. All you them. So.
Kapı Magazin izleyicileri, standları bir bir geziyoruz ama bu standlardaki birbirinden güzel ürünleri satan distribütör arkadaşlarımız da var. Nijerya distribütörü, İstanbul Kapı'nın Nijerya distribütörü Angela ile birlikteyiz. Kendisinden Türk ürünleri, firmaları hakkında bilgiler alacağız. Efendim, Türk malı satmak nasıl bir duygu Angela için?
How you are feeling to sell the Turkish product in Nigeria, Angela?
Turkish product, I'm very proud to sell their products. I've been with Turkish companies for many years, and I'm really, really proud to sell their product. Their product are something that wherever it is, you can stand up and say, this is a quality product. They always have that Europe standard, and that's why we are dealing with them.
Yıllar önce Türk ürünlerini satmaya başladım ve gerçekten gurur duyuyorum. Ürünlerinizin bir katma değeri var. Satarken de zevkle satıyorum. Çünkü güvenebildiğim ürünler. Yes.
Ne kadar zamandır Türk ürünlerini satıyor, Türk mallarını tanıyor?
How many years you are selling our product, Turkish product?
For Turkish product, I've been with them for at least 6 years now.
6 yıldır satıyorum ürünlerinizi. 6 yıl.
Peki hangi tür ürünleri daha çok satışını yapıyor, distribütörlüğünü yapıyor?
What types of product you are selling for distributors?
I have three products from Turkey.
Üç tip ürün satıyorum.
The first one is the diaper company that I've been with for some years.
Bebek bezleri.
The second one is the dryer for hanging clothes, and this and the doors.
Kıyafetler ve kapılar. Giyim üzerine ve yine kapılar.
Peki Türk markası sizce gelecekte Nijerya için ne konumda olacak?
For the Turkish brands, for the future of Nigeria, how you are seeing the Turkish brands in the next future?
I know that in the future, very soon, Turkish brand will stand like Europe brand in Nigeria.
Yeah, future. Avrupa markalarıyla eşdeğer olacak Türk markaları çok yakın zamanda. Bunu söylüyor kendileri.
Peki Türkiye'de buraya yatırım yapmak isteyen ya da buraya mal satmak isteyen üretici firmalara tavsiyesi, buralara gönderdikleri ürünlerle ilgili önerileri nelerdir?
Do you have advice for the Turkish companies which are they thinking to sell their product in Nigeria? What is your advice for the Turkish companies? They are not here, but they are thinking to buy some product and bring in Nigeria.
Well, my advice to them is that they should always try to maintain the quality.
We know Turkey to be like Europe. So please, they should, whenever they want to think of Nigeria, they should always think of that quality. But that is the major thing that will differentiate them from other countries that are coming into Nigeria. And whenever somebody think of Turkish products, the next thing will be, ah, their products are, they have quality. They are just like Europe. That's the mentality my people have. So they should not derail from that particular quality aspect of it.
Türk ürünlerini buraya getirmeyi düşünen üreticilerin biz biliyoruz ki Avrupa kalitelerini yakalayacaklarını ancak bu mantıkla buraya gelmelerini, kaliteli ürünler getirmelerini ve bunları pazara sokmalarını istiyoruz. Bu olduğu takdirde başarısız olmaları mümkün değil.
Peki Türkiye'yi seviyor mu? Daha öncesinden hiç geldi mi? Türk halkına buradan neler söylemek ister?
Have you ever been in Turkey and did you like Turkey and what do you want to say <laughs> to Turkish people?
Ah, several times I love Turkey. Several times I've been with Turkish people. They are lovely people. They are.
Birçok kez Türkiye'de bulundum. Gerçekten çok sevimli, çok insancıl bir milletsiniz, toplumsunuz ve Türk insanı çok seviyorum diyor.
Whenever I come to Turkey, they treat me very well. They take care of me. So I love them.
Çok misafirperversiniz, çok ilgileniyorsunuz. Ne zaman Türkiye'ye gelsem bu yüzden çok seviyorum Türk insanı diyor.
Bizler de şahsım adına ilk defa böyle bir ülkeye çıkış yaptım. Gerçekten Nijerya'yı ve Nijerya halkını, Afrika halkını çok sıcak ve samimi gördük. Çok seviyoruz. Kardeş ülke olarak biz görüyoruz. İnşallah dostluk ve ticaretin devamını sürmesini istiyoruz bizlerden.
We like the Nigerian people too much. When we came here, we saw and we continue our relations with the Nigerian people, friendly and goodly. I hope this friendship will go forever.
Yes, it will go forever. One thing you notice about my people is that we welcome outsiders to come and stay with us. And if we see a foreigner, we welcome them. So Nigeria have what we call a welcoming heart. And we smile so much. We love people to come and visit us and be with us.
Ülkemizde yabancıları görmek bizi çok mutlu ediyor. Onlara karşı yaklaşımımız da gayet pozitif.
Çok teşekkür ederiz. Thank you very much.
Thank you very much. Thank